Selam, bu videomda Kod Adı Kırlangıç fanlarının yaptığı fan dizilerini inceleyeceğim ve yorumlayacağım. Hadi başlayalım. Bakın ben bunu durduramıyorum, tamam mı? Mesela YouTube'a giriyorsunuz, direkt karşıma böyle saçma sapan diziler falan çıkıyor. Yani bu durum ciddileşmeye başladı. Gerçekten kendimi durduramayıp bu tür dizileri durmadan izliyorum. Ve bu bağımlılık yapıyor. Elif hadi kalk, okula geç kalacağız.
Okula geç kalacağız. Biz geç kalacağız.
Neyse, devam edelim bence. Ya 5 dakika daha.
Sen gerizekalı mısın?
Elif kalk yoksa su dökeceğim. Ya tamam kalktım, hadi hazırlanalım. Erkeklere bakalım.
Bir kerecik güler misin? Kurban olduğum, ne güzel gülüyorsun.
Haktan kalk hadi okula gideceğiz, bugün ilk gün. 5 dakika daha. Ne 5 dakikası, kalk yoksa su dökeceğim. Tamam kalktım.
Kardeşim.
<laughs> Ay bununla dalga geçmesi çok güzel ya. Bence kıyafetleri tipine göre seçmeliydi. Lan. Bence Elif bu çorapları Damla'ya vermedi. Çünkü... Anne! Anne! Ya bakın ben şimdi size ne olduğunu anlatayım, tamam mı? Şimdi bunlar birbirlerini falan yolda görüyorlar. Bilmeden çarpışıyorlar. Sonra bunlar birbirine hayırdır deyip artistik taslıyorlar. Sonra bunlar sabır çekiyorlar falan, okula gidiyorlar. Sonra bunlar ikisi aynı okula düşüyor ve aynı sırada oturuyorlar. Ve böyle devam ediyor. Yani şimdi çok da uzun olsun istemiyorum video. Ve zaten dizi saçma ve bunun dışında daha saçma sapan diziler de var. Ben biliyorum, hepsine baktım. Ve bunların hepsi benim Türkçemi bozdu. O yazım hataları falan. He bir de bu Kayra ile Haktan da okulun en zorba çocukları yok oluyor ve bunu havalı olduğunu düşünüyorlar. Ama asla değil. Ve her zaman da <sighs> ağzına sıçayım dedim size Türkçemi bozdular diye. Neyse işte bunlar kızlara zorbalık yapıyor falan, sonra aşık oluyorlar, sevgili oluyorlar. Böyle saçma sapan yerlere gidiyor. Bir de yani dizide ne alakaysa saçma sapan insanları koyuyorlar. Mesela Mert Ramazan Demir ne alaka? <laughs> Onu Kayra ile Haktan'ın babası yapmışlar. Ve Ahmet'i de öğretmen yapmışlar.
Neyse işte bu videoda burada bitti. Çünkü bu ilk videom ve bu videoyu çok uzun olsun istemiyorum, tamam mı? Yani bu kadar. Bay bay aşkolar.